Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir projeden bahsedeceğiz. Bu projenin şu an bir airdrop'u var ve bu proje şu an hiçbir yerde listelenmiş bir proje değil. Ve e, tasarımdan da anlayacağınız üzere bir Metaverse projesi. Bu projenin ne yaptığı ile ilgili kısa bir bilgi paylaşacağım ve bu bilgiyi de kendi Medium sayfalarından öğreneceğim. Medium sayfalarına zaten yazmışlar. GUILD token hakkında öğrenmen gereken her şey diye. Bu, bu token şunu yapıyor. Zaten e, hepiniz Knight, Silk Road ya da Metin iki gibi oyunlar oynadınız. Veya başka oyunlar da olabilir. Bu oyunlarda loncalar ve klanlar kuruluyor. Bu loncalar ve klanlara entegre bir sistem oluyor bu e, GUILD token. Yani Blockchainspace projesinin tokenin ismi de GUILD. Bu GUILD token bu loncalara entegre bir sistem oluyor. Peki bu sistem ne yapıyor? Para akışını kontrol ediyor. Zaten aşağıda bununla ilgili bir örnekten de bahsedeceğiz. Ve şu anda diyor ki Yield Guild Games Eylül iki bin yirmi bir sonu itibariyle hazinelerinde sekiz yüz kırk beş milyon Amerikan doları üzerinde paraya sahiptirler diyor. Yani burada şundan bahsediyor. Blockchain üzerindeki loncalarda ne kadar büyük paralar döndüğünden bahsediliyor ve projenin geleceğinin, e, daha da nerelere evrilebileceğinden bahsediyor. Aşağıya iniyorum. Burada zaten projenin detaylarından ve para kazanış sisteminden bahsediliyor. Burada bizim asıl odaklanmamız gereken, daha doğrusu kolay bir şekilde anlamamızı sağlayan bir örnek var. İkinci madde. Burada diyor ki Axie Infinity'yi oynadığınızda S L P kazanırsınız diyor. Evet, doğru. Peki bu S L P'lerin hangi oyuncuya nasıl aktarıldığını ve bunun, e, yönetimini yapmak için, e, bir sistem geliştirmişler ve bu yönetim sistemine de Blockchainspace demişler. Bu araçları kullanarak diyor biz de GUILD token, e, ne değer sağlamayı düşünüyoruz diyor. Ana fikirleri bu şekilde ve aynı zamanda loncaların yöneticilerine kredi sağlama hakları tanımak istiyorlar. E, bu şekilde blockchain üzerindeki loncalar arasında, klanlar arasında iletişim kuracaklar. Aşağı iniyorum. Zaten yine genel özelliklerinden bahsediyorlar. Siz, size de linki bırakacağım.
Neden elinizde tutmalısınız diyor. Bununla ilgili de zaten D A O sistemine de gireceklermiş. Elinde tutanların, e, kazandığı şeyler de varmış. Hatta buradan sayfayı da Türkçeleştirelim, net anlayalım. Elinizde tutarsanız loncalara katılma hakları, işte D A O'ya katılma hakları, tabi bunlar kesin değil ama bunları verebiliriz diyorlar. Blockchainspace üzerinde satılan veya kullanıma sunulan araçlardan indirimli, e, erişim haklarına veya belli başlı, örnek veriyorum, ortaklarımız diyor. Onlardan da bahsedeceğim. Bu firmayı, bu projeyi destekleyen bir sürü ortak, bir sürü yatırımcı var ve bunlar büyük ortaklar. Bu yüzden zaten bunun videosunu çekiyoruz. Onların da sağladığı N F T'lerin, e, satış platformlarında indirim veya işte bu GUILD token elinde tutanlara özel N F T'ler de verilebilirmiş. Ayrıntılı özellik olarak da bir milyar GUILD olacak ve sabit olacağından bahsediliyor. Ekleme veya çıkarma yapılmayacağından bahsediliyor. Kısaca yukarıya çıktığımda evet, kredi ödemesi gerçekleştirme ve dediğimiz gibi S L P örneği var. Burada maksat muhasebe yönetim sistemi, e, gibi bir sistemin kullanımı ve bu kullanımından da GUILD token'in değer sağlanması, e, hedefleniyor, amaçlanıyor. Yine burada loncalar büyüdükçe loncalar kredi verebilir. Başka oyunculara sponsorluk teklif edebilir ve hatta diyor düzenli işte yarışmalar falan düzenleyerek de ödül havuzlarından kendi, e, kredibilitelerinden ödemeler sağlayabilir diyor. Çünkü bu otomatikman bir muhasebe yani ödeme yöne-, sistemi yönetimi olduğu için ödemeleri de istedikleri gibi yapabilirler demek oluyor. Kendi sayfalarına giriyorum. Burada white paper yerine one pager adı altında bir dosya hazırlamışlar. Buradan white paper'ı inceleyebilirsiniz. White paper'da zaten bizim bu projede ilk odaklandığımız şey projenin ne yaptığı ve ondan sonra da yatırımcıları. Yatırımcılara baktığımızda çok kuvvetli yatırımcılar var. CoinGecko var, Yield GUILD var. En büyük, e, lonca şu an blockchain tabanındaki. Zaten az önce de bahsettik. sekiz yüz elli milyon dolara yakın para tutuyorlar şu an bu lonca. Ondan sonra C M S var, Mechanism Capital var, Three Commas var biliyorsunuz, bot. Tokenomics diyor. Gizli satışlar, açık satışlara ayrılan miktarlar, takımlara ve yatırımcılara ayrılan miktarlar falan hep burada verilmiş. altı ay kilitli ve ondan sonraki her ay üç yıl boyunca da, e, ay ay açılacak diyor.
Kurucularından bahsediyor. Şimdi ana sayfalarına geri dönüyorum. Ana sayfalarını incelediğimde yatırımcıların daha büyük bir şekilde burada görebilirsiniz. O K X var yatırımcılar arasında, Kingsway Capital var. Bunlar hep yatırım firmaları. CoinGecko var. Bitscale Capital var. Kurucuları arasında da zaten Axie Infinity'deki, e, kurucu ve diğer bir kurucu, e, bu firmayı destekleyen yatırımcılar arasında. Aşağı iniyorum. Burada özelliklerine bakmak istiyorum. Tekrar sayfayı Türkçeleştiriyorum. Burada diyor ki oyun hesaplarını ve genel lonca içgörülerini takip edin. Yani oyuncularınızın performanslarını veya oyuncular arasındaki para akışını görebilmek için, yani yine dediğimiz gibi bir muhasebe sistemi yönetimi gibi bir şey. Loncaların arasında kıyaslamalar yapabilme, loncaların bir arada bulunabildiği bir ekosistemin parçası olma şansını sana sağlıyor. Dünyanın ilk lonca bilgi bankası. Yani tabii ki de size diyor ki siz kullandıkça bizi bir lonca ekosistemine katılacaksınız dünyadaki ve bu proje şu an tek ve yatırımcıları da çok kuvvetli. Twitter'ında da zaten F T X'in de, Crypto nokta com'un da, Morningstar'ın da liderliğinde bu projeyle ilgilendiklerini görüyoruz. Daha sonra Cointelegraph'taki yazılarında da bu firmalardan, desteklerden bahsediyor. Bunlardan zaten bahsettim ve Blockchainspace'in de projesinden bahsediyor. Peki bizim asıl yapmamız gereken şey ne? Bu proje daha hiç çıkmadı. Hiçbir yerde listelenmedi. Bunun airdrop'una katılacağız. Airdrop'unda bize ne veriyor? sekiz kişiye iki yüz elli dolar değerinde GUILD, on kişiye yüz elli dolar değerinde, otuz kişiye elli dolar değerinde GUILD token verecek diyor. Tüm görevleri yaparsanız şansınız daha çok olur diyor. Bol şanslar diyor. İşte destekleyenlerin isimlerini yazmışlar. Bir de buradan da sitemizi kontrol edebilirsiniz demişler. Şartlara geliyorum. İlk olarak zaten sizden bir şekilde hesabınıza giriş yapmanızı istiyor Gleam nokta i o'da. Telegram, Twitter ve bu hashtagli tweetleri attıktan sonra bu üçü zorunlu. Bu alttaki dört adet seçenek daha açılıyor. Telegram grubumuza katılıyor. Discord serverımıza katılıyor. Aynı zamanda Medium'daki paylaştığımız yazıya işte bir alkış ikonu gönder. Normal beğeni gibi düşünün. Ve referans linklerinizi arkadaşlarınızı davet edin diyor. Her davet ettiğiniz kişi başına da üç adet, e, entry kazanırsınız diyor. Ve şu an bu projeye elli dört bin, e, total entry var. Yani çok az bir katılım var bize göre.
beş bin dolar değerinde Guild token dağıtılacak. Peki buradan Medium sayfalarına geliyorum. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Ve aynı zamanda kredi verme muhabbetinden bahsettik. Doğru. Kredi verme muhabbetinden bahsettik. Blockchainspace bir bot yapmış, Discord botu. Loncalardaki oyuncularla bu Discord botunu entegre edip hangi oyuncuya ne kadar kredi verdiler ve bu krediyi zamanda nasıl ödediğini veya ödeyip ödemediğini kontrol eden bir sistem var. Ve bu sistemle de Discord botuyla da kredi puanı gibi bir sistemde yapmışlar. Aslında çok güzel bir sistemleri var. Airdrop'a nasıl katılacağımızdan bahsettim. Telegram kanalına katılıyorsunuz. Discord serverına katılıyorsunuz. Medium'a tıklıyorsunuz. Hatta Medium'a girelim. Click here diyorum. Alkışladım. Continue dedim. Bakın onaylandı. Burada da benim referans linkim var. Referans linkime de tıklayıp kaydolan kişi başına da ben üç adet entry kazanacağım. Yani giriş puanı kazanacağım. Gleam nokta i o'da giriş puanı üzerinden zaten çekiliş hakkı kazanılıyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu projeyle biz ilgileniyoruz. Siz de ilgilenirseniz e, aşağıda paylaşacağımız linkten airdrop'a katılabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.